Mehdi kardeş, Mehdi kardeş, ben sütümü içiyorum, çok büyüğüm. Sen de sütünü içiyor musun?
Babi kardeş, babi kardeş, ben de sütümü içiyorum, ben de büyüyorum ama hala çok küçüğüz.
O zaman bizim büyümek için bir şey bulmamız lazım. Ne yapsak ki? Zıplayalım lan, zıplayalım peki. Büyü, zıpla, anam zıpladım büyüdüm. Yaş beş oldu, anam babi oldum. Aha, arkadaşlar şu anda gayet büyüdüm ha. Birazcık daha zıplasam acaba neler olur ki? Şöyle birazcık daha zıplayayım. Aha yaşım sekiz oldu, dokuz oldu, on oldu, on bir oldu, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi. Oy bıyık çıktı. Üniversiteye mi gidiyorum lan? Sakallara falan bak. Arkadaşlar çok şekil oldum.
Evladım, ben de yüz dört yaşındayım. Ben de hala süt içiyorum.
Abo dayı tek ayağın çukurda. Ne yapacaksın süt içmeyi? Boş ver git dua et namaz kıl. Cennete gidersin belki. Komedi ya. Arkadaşlar şu anda her zıpladığımızda yaşımız artıyor. Ben yirmi sekiz yaşıma mı geldim? Abo yaşlandık lan. Burada bakalım bir obiler de varmış. Oo zor diyor, easy diyor. Tamam ilk önce easy'den başlayalım arkadaşlar. Bakalım obilerimizi yaparken yaşımız kaç olacak? Şöyle hemen atlayalım. yirmi sekizde kaldı. Aa ne güzel. Tamam yaşım artmıyor. Aa obiye girdiğim zaman yaşımız artmıyor herhalde. Tamam süper. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hoppa şuraya da gidelim. <laughs> Yani birazcık obi prosu olduğum için buralar benim için en kolay şeyler arkadaşlar. Hatta en zorunu falan da yapacağım büyük ihtimal. Şöyle gidelim oğlum, niye girmiyor lan insanlar? Arkadaşlar buraya gelir misiniz hep beraber? Hoppa. Ay lan saçlarım döküldü. Abo yaşım da otuz oldu. Ha, anam çok kötü oldum ya. Ben yaşlanmak istemiyorum. otuz üç, otuz beş hani zıplarken gelmiyordu. Her atladığımda iki yaş geliyor. Arkadaşlar şu anda kırk yaşındayım. Bari ödülümü alayım. Çok yaşlandım ya. Abo. <coughs> Arkadaşlar ne oldu lan? yüz yirmi dört yaşına geldim. İmdat. <laughs> Oğlum yüz yirmi dört yaşında ne oldum ben ya böyle? Sakallara makallara bak. İnsan bir baston falan verir. Ayakta duramıyorum. <laughs> Arkadaşlar çok yaşlandım. Artık videoyu beğenmeyi, e, abone değilseniz abone olmayı ve bir de neydi ya? E, dur unuttum, yaşlıktan unuttum. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilin lan. Oğlum çok ses yapıyorsunuz, başım ağrıyor. Yaşlı adamım ben. <laughs> Anam ne oldu bana böyle? En azından bu saatten sonra yaşlanmam diye düşünüyorum. Anam yine yaşlandım. Yuh yüz otuz iki oldum. Zombi oldum lan ben. Abo zombi oldum. Aha, arkadaşlar yüz otuz dört yaşına geldim ben, zombi oldum. Ya biz burada obileri yapacaktık ya. Neyse gelin gelin. Şimdi şu orta obiden başlayalım. Bakalım onu yapabileceğiz mi? İyi zıpladığımda yine yaşım artıyor arkadaşlar. yüz kırk yaşıma geldim. Oy zombi olduğum için çok mutluyum şu anda. İyi buradan nereye atlayacağız? Ana lan ters tarafa koymuşlar bunu. Oğlum şunu ortaya koyacaktınız ya. Arkadaşlar yanlış yere koymuşlar herhalde. Dur bir saniye. Bir daha zıplayayım. Acaba ben mi yanlış yerden atladım? Aslında zıplamak da istemiyorum. Çünkü her zıpladığımda iki yaş geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle çekilin. Arkadaşlar bir çekilebilir misiniz? Ha, şunun üstünden o tarafa doğru atlayabiliyor mu? Oy, atla. Atla. Oğlum biriniz atlar mısınız? Hep beraber. Düştüm aşağıya. Yok burayı yanlış yapmışlar arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Zor obiye gidiyoruz.
Çekilin, zor diye gidiyoruz.
Bakalım bunu yapabileceğiz mi? Şimdi şuradan kırmızıdan gidelim. Atlıyor atlıyor arkadaşlar. Şu anda iki yüz yaşına geldim herhalde. Abi Allah'tan dede değiliz ya, şu anda zombiyiz. Hoppa süper çıktık. Tamam şöyle at. Anam.
Lan boşluğa düştüm ya arkadaşlar, gıcık oldum. Tamam bir daha deneyelim hemen. Arkadaşlar iteklemeyin lütfen. Birbirimizi iteklemeyelim. Bir daha çıkıyoruz. Hop atlayayım. Bir daha atlayayım. Çekil kardeşim. O, oğlum üstüme üstüme geliyorsunuz ama. Bir dakika. Aha geçtim tamam. Hoppa çekil. Anam anam düşmek istemiyorum. Bir saniye abim. Oy anam tutun lan. Aa, tutun kollarımdan. <laughs> Aa, beni götürüyor. Tamam tamam ben kendim çıkarım buradan. Hop atlayalım. Ama burada çok yaşlı insan kaynadı ya. Hepsi iki yüz yaşına girmiş. Bir gider misin yanımdan? Aha geçtim şuradan. Şuradan da çıkarsam atlayacağım arkadaşlar. A, anam arada kaldım. Lan oğlum durun lan. Şş, beni bir kurtarır mısın? Şş, elimden tut lan. Şş, yaşlı amca elli dokuz yaşındasın oğlum, tutsana beni. iki yüz altmış iki yaşında dede var burada. Ha tamam çıktım. Ya yine girdim. Çıkıyorum çıkıyorum geri giriyorum arkadaşlar. Bir saniye atlayacağım. Şuradan bir çekilirse on numara olacak da çekilmiyorlar. Aha geçtim valla. Şuradan da bir daha atlayayım. Üstüme basıyorsun, üstüme basıyorsun. Üstüme basarak geçiyor. Mir kardeşim bir saniye durur musun? Ben de senin üstüne basayım. Ulan o da iki yüz seksen beş yaşındaymış. Yaşlı adamın kafasına bastık. Ölecekti az kalsın ya. <laughs> La oğlum çekilin sene bir gidemedim şuradan. Anam düşmek istemiyorum arkadaşlar. Derken düştük. Daha merdivenleri çıkamıyoruz ki. Merdivenleri çıksak daha ileride de bir şeyler var da onları bir atlatmamız lazım. Çok kişi olduğu için geçemiyorum arkadaşlar. Şöyle arada kalıyorum. <laughs> Abi ya bir gidin ya bir gidin. Hop. Tamam. Önümde kimse yok. Önümde kimse yok. O da aşağı düşsün. O da aşağı düşsün. Mert kardeşim burada. Anam birisinin mezarı var lan burada. Oğlum adam ölmüş burayı <laughs> koymuşlar valla. Tamam buraya kadar çıkabildik arkadaşlar. Şimdi buradan daha hızlı gitmem lazım. Kardeşim bir üstümden çekil. Yavaşça atlamam lazım. Atladım. Tamam geçiyorum geçiyorum. Ayağım kaydı. Oğlum buzmuş ya orası. Şuna bak, merdivenlere geçeceğim diye üç yüz altmış dokuz yaşına geldim ya. iki yüz yirmi senedir bu merdivenlerde zıplamaya çalışıyoruz. Ama bu sefer geçeceğim. Bana takılmazlarsa geçeceğim arkadaşlar. Şurada oğlum mezarı gördükçe canım sıkılıyor ya. Bir saniye Mert'cim lütfen çekilir misin? Bu sefer geçmek istiyorum. Hop atlayalım. Oğlum burası kayıyor mu? Çok erken atladım ya. Bir saniye şurada rebirth vardı. Rebirth yaptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Hemen bir ona bakalım. Şöyle rebirth'e tıklayalım. Oo iki yüz elli yaşında yapabiliyormuşuz. Rebirth yapalım. Oy ne anam. Lan mezarlığım. Anam. Oh, çok korktum la. Öldüm diye çok korktum arkadaşlar. Bebek olmuşum ya. Ha, ben tekrardan bebek oldum. O zaman böyle canlı canlı daha hızlı gidebilirim. Çekilin lan bu sefer. Gerçek babi geliyor. Hop. Hayda saçlar yine gitti. Yine fizik öğretmenine döndük ya. Niye böyle oldu? Şuradan da zıplayayım arkadaşlar. Zıplayamadım. Abicim bir çekilir misiniz ya? Zıplarken yine bir şey oldu. Şöyle bir daha geçelim. Tamam. Abi saçlarım hemen döküldü. Yine beyazladı. <laughs> Anam çok kötü ya. altmış yaşına gelmek istemiyorum. Abi şurayı geçemedim. Bir türlü gıcık oldum. Evladım yaşlılara yol verin. Lütfen ayakta duramıyorum zaten. Baston lazım bana. Bastonumu verseydiniz. Mert seni bekliyorum. Hadi geçsene oğlum ya. Bu da benim konuşmamı bekliyor. Atla hadi. Vallahi ben atlayacağım şimdi. Arkadaşlar bu sefer geçeceğim. Aha Mert'in yanından şöyle çıkalım. Tamam süper. Mert bir saniye çekil. Zombiye döndük zombiye. Vallahi zombiye döndüm ya. yüz otuz iki yaşıma geldim. Bu sefer atlayacağım arkadaşlar. Hop çok güzel. Bir saniye iteklemeyin. Lütfen iteklemeyin. Ben şuraya bir hızlıca geçeyim de Allah ilk defa buraya kadar geldim. <laughs> Arkadaşlar tamam yüz altmış bir yaşında buraya kadar gelebildik. Şimdi buradan ne yapacağız? Üste çıkıp Mert. Hep Mert'in yüzünden oldu.
Heh, oğlum zombiyi buraya kadar koşturdunuz ya. Şöyle atlayayım arkadaşlar, düşmek istemiyorum. Ya zor değil, normalde zor değildi. Çok kişi olduğu zaman birbirimize çarpıyoruz. Ondan dolayı buraya kadar çıkamadık arkadaşlar. Hadi oğlum Mit lütfen gelme yanıma. Lütfen gelme. Heh, tamam, onlar yukarıdan gitsin arkadaşlar. Ben şöyle Allah düşürecek beni, düşecek bak kendi düştü. Hoppa tamam, süper atladık. Bakalım buraya geçtiğimiz zaman kaç yaşına geleceğiz. Arkadaşlar sonunda bir şey aldığımız zaman öbüründe üç yüz yaşımıza gelmiştik. Zor yeri geçtiğimiz zaman bayağı bir yaşlı olacağız herhalde. Geçelim geçelim. Burada neler var? Lazerler var. Dikkat edelim lazerlere. Aman düşmek istemiyorum. Çok güzel. iki yüz elli sekiz ve iki yüz altmış beş yaşında geldim buraya. Oğlum. Ha, geldik arkadaşlar. Zor obiyi bitirdik. Mükemmel. Acaba rebirth yapabiliyoruz mu? Şu anda iki yüz doksan iki yaşındayım. beş yüz yaş lazımmış arkadaşlar. Tamam, şurayı alalım. Hediyemiz ne gelecek bakalım. Çekilin çekilin çekilin. Olduk anam. Ne oldu lan bana? Yuh. Oğlum iskelet oldum ya. Ha arkadaşlar yaşım da dokuz yüz yetmiş yedi. Bu ne lan? <laughs> Oğlum çok yaşlandım. Tamam o zaman şimdi rebirth yapabiliriz. Hoppa ikinci rebirthimizi de yaptık. Anam yine küçüldüm ya. Hemen zıplaya zıplaya normal halimize gelelim. on yaş. Tamam yirmi beş. Oğlum çok oldu ya. Beşer beşer artıyor bu sefer. Oha <laughs> direkt elli yaşına geldim. Şimdi buralarda da bir şeyler var arkadaşlar. Onları bir gezelim bakalım. Aa en sevdiğim tren. Kart oyunu var. Buradan binip çıkabileceğiz mi ki? Yanımızda on kişi var. on kişiyle beraber binebiliriz biz. Anam ne oluyor lan? Sanırım cennete geldim. Demek ki yüz doksan bir yaşına kadar yaşayacakmışım. Zombi olarak gittim ya. Abi ben buraya nasıl geldim? Lan oğlum geri aşağı inmem lazım. Oy kaçırdık, oraya da kaçırdık. <laughs> Arkadaşlar adamlar beni fırlattı ya. Tamam güzel oldu. Ben ne güzel şurada trene binecektim. Çekilin lan ben geliyorum. Bakalım bu kadar kişi içinde binebileceğiz mi? Şu anda iki üç kişi var arkadaşlar. Belki binebilirim. Allah birisi gitti. Tamam öbür treni bekleyelim. Arkadaşlar herkes sırayla. Lütfen acele etmeyin. Sırayla. Yeşil yandı. Hop basalım. Bindim bindim. Tamam gidebiliriz. E, çekilir. Oğlum ne oluyor lan? on kişi nasıl binsin lan? iki kişilik bu. Çekilir misiniz? İleri ileri gider misin tren? Oha gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Oy o adam. Yıkıldım. Ulan sizin yüzünüzden yıkıldım ya. on kişi binmesin trene. Çekilin sırayla. Ha. İki kişi iki kişi. Bak ne güzel gitti adamlar. Hop şuradan girelim. Biletim var benim arkadaşlar. Lütfen biletsiz binmeyin. E, tren gitti. Tamam tekrardan basalım arkadaşlar. Ben buna bineceğim. İnat ettim arkadaşlar. Bir şekilde binmem lazım. Şöyle basayım. Oy binemedim. Çıkartır mısınız treni? Oğlum herkes çıkıyor. Bir tek biz çıkamadık ya. Aha bindim. Bu sefer gidebiliriz. <laughs> Oğlum bir çekilin ne olur çekilin ya. Allah'ım ya Rabbim. iki yüz altmış iki yaşındaki adamım ya. Hiçbir saygınız yok. Bu sefer de dışarı çıktı. Ben de yürüyerek kendim giderim. Şöyle yavaşça çıkayım. Sonuna kadar yürüyebilir miyiz ki acaba? Neyse yokuşlarda en azından hızlanıyor. Bak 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 bak. Aa aşağısı boşaldı. Dur lan hemen inip binsem var ya on numara olur. Vallahi tren de geldi. Git kardeşim git. Oğlum kandırdık herkesi. <laughs> Arkadaşlar şu anda trenle çıkıyoruz. Oğlum çok mantıklı bir hareket yaptım şu anda. Binmeyin binmeyin trene binmeyin.
beş saattir trenle çıkıyoruz. Hadi az kaldı. <laughs> Sonra gittiğim zaman ne çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Buraya var ya herkes çıkamıyordur büyük ihtimal. on beş yirmi kişi binmeye çalıştılar ya. Lan sen de dans edip durma, yorulmadın mı yorulmadın mı? Oo, burada iki üç kişi varmış. Şöyle atlayalım aşağı düşmeden arkadaşlar. Süper, şimdi şunu alalım. Oy kafama bak, altın iskelet oldum. Ho, arkadaşlar yaşım iki bin sekiz yüz elli yedi mi? Ona lan oğlum milattan önce mi doğdum ben? <laughs> Arkadaşlar yaşım da çok çıktı. Süper. Şimdi başka nereye gidebiliriz? Şöyle de bir temiz yapalım. Aa, burada bir şey var. Dur dur. Yukarı doğru çıkabiliyoruz herhalde. Tamam arkadaşlar. Şimdi sağda gökkuşağı merdiveni var. Oraya çıkabiliriz. Hemen onun sol tarafında bir şey var. Onu da deneyeceğiz. Herkes geçsin, herkes geçsin. Oo, bu kayboluyor mu? Abi bu kayboluyor. Onun için daha dikkatli çıkmamız lazım. İnşallah benden önde gitmezler ki gittiler. Abicim gitmeyin, bir gitmeyin ya. Dur bir saniye şöyle atlayayım. Ha tamam, benim önden gitmem lazım arkadaşlar. Allah çıkıyoruz. Tamam, buraya da çıkarız büyük ihtimal. Ana oğlum on bin katlı merdiven mi yapılır ya? yüz seksen sekiz yaşındaki adam buraya çıkabildi. Oo, manzarası da çok güzelmiş buranın. Çok iyi. Buradaki hediyemizi de alalım arkadaşlar. Bakalım kaç yaşına geleceğiz. Hemen şöyle basayım. Oo, bir de şapka falan taktım şu anda arkadaşlar. üç bin beş yüz dört yüz seksen iki yaşındayım. <laughs> O nasıl bir yaş ya? Rebirth yapalım. Hemen mezarımız geçsin buraya. Süper. Şimdi bir de ileride bir yer daha vardı arkadaşlar. Onu da deneyeceğim. Bakalım onu başarabileceğiz mi? Bu arada artık her zıpladığımda on yaş falan artıyor herhalde arkadaşlar. doksan iki, yüz. Direkt var ya üç zıplamada yüz yaşına geldik. Tamam, bu neymiş bakalım bir. Aa, bu Squid Game mi? Şöyle çıkalım. Aha. Ana Squid Game'deki cam. Abi buradan dikkatli gitmemiz lazım. Tamam, kırılıyor herhalde. Okey. Önden atlayanlar varsa onların arkasından gideriz. Şöyle atlayalım. Aferin Mert oğlum. Tamam, zıplayın. Sol tarafa gitmeyin. Hemen sağdan atlayalım. Aa, tamam, burayı da bitiririz arkadaşlar. Anam kırıldı lan, aşağı düştü çocuk. Hoppa sola atlayayım. Şimdi sağa mı gitsek sola mı gitsek? Tamam o zaman sağa gidelim. Tamam ana. Oğlum ben kır... Ama kırılmamıştı ki. Sağ tarafa atlamıştım. Tüh ya, tamam öndekiler gitmiş arkadaşlar. Onlarla hızlı hızlı gidelim. Geldim geldim. Burayı da bitirmem lazım. Hop tamam arkadaşlar. Abi ne oluyor ya? Oğlum kırılmamış yere ben atlıyorum kırılıyor. üç beş kişi olduğumuz için mi? Kalabalık olunca kırılıyor sanırım. Hadi kankalar buraya da geçmemiz lazım. Çok güzelsiniz. Sola atladı buradan. Allah düşmeyeyim düşmeyeyim bir saniye. Tamam sağa atlasan. E, atla. Aba zombi atladı aşağı düştü arkadaşlar. Tamam çok güzel. Hadi oğlum ya sorunu çok merak ediyorum. Oğlum atlayışsana. Birinizin atlaması lazım ama burası çok kalabalık oldu. Vallahi terledim. Aha tamam Yusuf atladı herhalde. Hemen şöyle atlayalım. Çekilsene oğlum. Tamam güzel. Şimdi sağa mı atlayacağız sola mı atlayacağız? Oğlum on beş kişiyiz camın üstünde kırılacak ya. <laughs> Aa, atladılar kırıldı arkadaşlar. Hemen şöyle geçeyim. İki tane yer kaldı. Süpersiniz. Hop buraya da atlayalım. Dört kişi mi kaldık? E şimdi nereye atlayacağız? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Ben atlasam mı ki? Atlamayayım ya arkadaşlar. Geri başa dönmek istemiyorum. Aferin lan. Çocuk atladı valla. Hop geldim. Mükemmel. Şimdi sol taraf kırıldı. Hop atladık geçtik. Oh be buraya da geçtik arkadaşlar. Hop kaç yaş geldi? üç bin yaş geldi. <laughs> Kankalar gelin.
üç bin yaşına geldim artık konuşamıyorum. Rebirth de yapamıyorum. Oha beş bin rebirth olur mu? Buraya çıkmıştık. Ee, tamam her tarafı yaptık herhalde arkadaşlar. Sağdan soldan geçmediğimiz yer kalmadı. O zaman artık videoyu bitirebiliriz. Kankalar like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.